23 yıl önce uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdu. Onları durdurdum. Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti. Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. Cell bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alpha Sef hala yaşıyor. Bana gelecekten bir parça gösterdi. Beni neyin götürdüğünü biliyor. İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi. Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim. Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim. Zaferin bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin. Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu. En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
Sel 5, LCS Hunter 3 konuşuyor. Dikkat, Kubbe Batı 33. Sıhhi tesiste isyancı hareketi algıladık. Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun. O sizin orospu çocuğu. Tehlikeli, tamam. Anlaşıldı Hunter 3. Onu hallettik. Bu gemiye bu gece hiçbir şey girmeyecek. Tamam.
Romeo 1, Romeo Aktüel konuşuyor. Donanım çıkarımı tamam. Eve getirin.
Hop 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 hop. Sakin ol. Dostuz biz. Dostları hatırladın mı?
Psycho. Lan o giysinler.
Sel derimi yüzdü. Hepimize yaptı bunu. Sen sonuncusun. Her şey o giysiyle ilgili. Tamam. Arkamı kollayın. Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol. Yürüyün.
Dane, Bandit, dikkat dağıtın. Prophet, hadi gidelim. Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo 1.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları. Nano giysiyi etinden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sen, bu adamlar. Ah, unut bunu.
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi. Susturucu açık. Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil. Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan QRF ekipleri var.
Bu adam için herkesi izinden çektiler.
Onun kim olduğu hakkında bir fikrin var mı? Oradaki adam Prophet.
Bunun için mi her şeyi kilitlediler? Deri yüzme laboratuvarına doğru gidiyor. Kim onun peşinden gidecek kadar aptal olabilir ki?
2, hat normal. Bölge güvenli. Tamam. Adam bir tür süper asker.
Uyarı, tehdit seviyesi Giysi takviyesi
Süper asker. Ha? Hepimiz gibi kanı akıyor.
Hayır. Bu değil.
Şunu duyuyor musun? Araştırıyorum. Sakin ol. Yok bir şey.
Uyarı. Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri beklenebilir.
Romeo 1, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacım vardır.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyor.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Kritik tehdit. Aralıksız rüzgar hızları Doğu Kule duvarı boyunca işletimsel sınırları aşıyor.
Güzel.
Burada neler oldu? Arkamı kolla. Herifler ok kullanıyor. Burada lanet olası biri var. Birimlerimizden birini kaybettik.
Adam vuruldu! Adam vuruldu!
Yardım edin.
Ateş nerede konuşuyor? Bana destek saldırganlar var. Hemen destek gönderin. Bizi çok aşıyor.
Ateş açıyorum. Yardım edin.
Lanet olası.
Aşağı.
Muhtemelen sadece...
Dinleyin. Kimin çağırdığı umurumda değil. Yapacak bir işimiz var. Şimdi pozisyonlarınıza geçin. Bölgeyi temizleyelim.
Konumuna ateş edin. Alfa yukarı.
Tamam, yürü.
Romeo 1, Romeo 2 tüketme tamamlandı. Tamam.
Uyarı. Sektörde
Romeo 1, Romeo 2, aha! Gidiyorlar.
Sıçayım. Acele etmeliyiz. Hadi.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Peki ya Sef?
Çek şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydım. Bu bir şaka olmalı.
Hadi Psycho gidelim.
Şu kapıyı aç hadi.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni. Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı. Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim. Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kur.
Bütün sektörler alarm. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hücumle hepsini yok edin.
Ha? O ne? Bir bakacağım. Koru beni.
Siktir, buradalar. Yardım çağırın. Aktüel 2-4, TVT köprü bölgesi 5, TT6'da. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı.
Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Görüşümüz içindesin. Hemen teslim ol. Yoksa seni yok edeceğim. Seni
Bekle, birazdan orada olacağım.
Uyarı. Bütün birimler alan 5 Delta.
Lanet olsun, plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok. İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Dinle.
Uyarı. Sektör Delta 5 Niner içinde güvenlik.
Saklanmaya çalışın. Son pozisyonunu kontrol edin. Hayır! Oradan hemen çıkın.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet. Anlaşıldı.
Uyarı. Sektör Delta 7
Siper alarak ilerleyin.
Hadi yürüyün. Kamp savunmaları burada bitiyor. Bizi geçemez. Pozisyon alın. Hedefinizi belirleyin. Hadi. Bunu hazırlayalım.
Yeniden Geri çekilin.
Sonsuza kadar saklanamazsın prophet.
Neredeyse vardım.
Burada neler oluyor?
Psycho, ben geçtim.
Evet, anlaşıldı. Benimle kule asansöründe buluş. Dikkat. Sen taret pozisyonlarını koruyor. Bunları hackleyebilirsin. Aynısını söyleyebilmeyi dilerdim.
Geber aşağılık herif!
Puşt. Hadi gidelim. İçeri girdikten sonra adamlarımla RV yapacağız.
Şimdi insan mı kullanıyorsun?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur. Sen bana yanıt verene Kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Birçoğu borç kölesi. Sel enerjimize sahip, hepsine. Faturalarını ödeyemezsin, ödemek için çalışman gerekir. Tabii ki asla yetmiyor. İşin güzelliği de burada. Ömür boyu çalışarak öde planında takılıp kalıyorsun. Başka bir seçenek yok. Belki de vardır. Savaşırsın. Bekle. Sen uyurken senin nelerle uğraştığını göstereyim sana. Belki o zaman anlarsın. New York'a hoş geldiniz. Versiyon 2.0.
Ne yaptı bunlar? Şehrin bir enerji imzası var. Nedenmiş o?
Bu sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Bu kadar basit olamaz.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alpha Ceph bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti. Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Hayır, daha fazlası da var. Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken sel dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron. Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor. Bunu gördüm. Sel anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek. Onları kapatmalıyız.
Kesinlikle evet. Harekete geçelim.